Tarım ve Orman Bakanlığı işçi alımı başvuruları başladı. Çeşitli birimlerde istihdam edilmek ve belirsiz süreli iş sözleşmesiyle çalıştırılmak üzere Tarım ve Orman Bakanlığı yüz on sekiz işçi alımı yapılacağını duyurdu. Resmi gazetede yer alan ilana göre başvurular İşkur üzerinden online olarak yirmi ila yirmi dört Eylül tarihlerinde alınacak. İnşaat işçisi, temizlik görevlisi, tarım hizmetleri işçisi gibi kadrolar için işçi alımında ön başvurusu kabul edilenler Tarım ve Orman Bakanlığı işçi alımı kura çekimine dahil olabilecekler. İlana göre işçi alımı, tarım hizmetleri, iklimlendirme, sıhhi tesisat, temizlik, inşaat gibi çeşitli alanlarda görevlendirmek üzere yapılacak. yüz on sekiz işçi alımı kadrosunu belirlemek için her bir aday, İşkur'un internet sitesinde yayımlanan listedeki iş yerlerinden sadece bir iş yeri ve meslek dalı için başvurularını tamamlayabilecek. Tarım ve Orman Bakanlığı kura çekimi dört Ekim Pazartesi günü olacak. Kura sonuçları ise h t t p s iki nokta slash slash w w w nokta tarimorman nokta gov nokta t r internet adresinden yayınlanacak. Teşekkür ederim. Başvuru yapacak tüm adaylara başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere.